Videoya başlamadan önce size kısa bir kampanyadan bahsedeyim. Burhan abi rica etti. Tezak Motor'da Burhan abi rica etti. Seyircilerine söyle dedi. Senin ismini vererek gelen, bak bugün 31 Mayıs 2024'teyiz. 31 Mayıs 2024'teyiz. Bugün itibariyle dedi, bu videoyu seyrettikten sonra dedi, senin ismini vererek gelen, yani 45 ile scooter'da duyduk biz bunu diyecek ilk 15 kişiye Mamba'yı, yani SYM MMBCU'da 5000 lira indirim yapacağım dedi. İlk 15 motorda dedi. Ve bu 5000 lira indirimde taksitlendirme de var. Yani taksit imkanı da var. Tahmin ediyorum bir 9 taksit gibi bir şeyden bahsetti. Bunu size söyleyeyim dedim. Şimdi videoya başlayabiliriz. Bugün günlerden yine Tezak Motor. Kaç marka varmış bakalım, sayalım mı? Brixton, Kawasaki, Malaguti, Horwin, UM, SYM, Lambretta, Peugeot, Java ve burada daha görmediğim başka markalarında Antalya bayindeyim. Gençler artık zaten biliyorsunuz Tezak Motor'la şey olduk, içli dışlı. Ben senelerdir burada video çekiyorum çünkü çok marka ve çok model var. Bugün menüde SYM'nin Mamba'sı var. Mamba MMBCU. SYM'yi tebrik ediyorum. Çok güzel isimler koyuyorlar. Bundan önceki de mesela bunun kardeşi DRGBT vardı. O onların hep bir şeylerin kısaltılması mesela. DRGBT Dragon'un <clears throat> DRG Dragon'un kısaltılmışı. BT'de Best Technology'nin kısaltılmışı. Şimdi bu da mesela MMB Mamba'nın kısaltılmışı, C Crossover'ın kısaltılmışı, U da Unique, yani kendine özgü, türünün tek örneği Unique Crossover. Bunu anlatacağım size, bu crossover olayı nedir? Yani benim düşüncemi söyleyeceğim. Yoksa bir yazılı falan bir yerde bir kanıt ya da belge ya da bilgi görmüş değilim. Gençler 158 cc crossover bir motor. SYM böyle bir segment yaratıyor. Otomobillerde de vardır crossover. Yani binek otomobille SUV arasındaki bir segmenttir. Ne otomobildir ne SUV'dir crossover. Geçiş demek. Yani İngilizce'de geçiş demek crossover. Şimdi bunu da öyle adlandırıyor SYM. Neyse yola çıkalım, daha anlatacağım ya. Şeyiz. Daha çok haşır neşir olacağız. Mekanik kontak. Bayılırım. Birçoğunuz itiraz edecektir. SYM yine teknolojinin gerisinde kalmış. Ya bu en baş ağrıtmayacak kontak tipi işte yani. Bak anahtarı çevirdim, açıldı. Marşa bastım, çalıştı. Marşa bastım, çalıştı. Sessiz çalışma. Marş motoru yok çünkü start stop var gençler bunda. Ön arka ABS, traction control, start stop.
Hepsi mevcut ama bana göre Allah'tan ki anahtarsız çalıştırma yok. Mekanik kontak var. Severim. Dedim ya şu crossover olayını bak ben kendi fikrimi size biraz söyleyeyim. Acaba normal scooter'la, klasik bildiğimiz normal scooter'la spor motosiklet arasında mı bir crossover geçiş segmenti bu, yoksa ADV ile mi? ADV ile değil çünkü hani ADV'nin yapısı falan daha farklı. Bunun gibi değil. Yani bu sanki böyle spor motosikletli. Şimdi bak arka süspansiyonu da göstereceğim size. Normal bildiğimiz scooter süspansiyonu falan yok yani bunda. Sele böyle biraz yüksekte gibi. Değişik. Bana azıcık müsaade edin. Şu bak okul dağılmış. Şu kalabalıktan güvenli bir şekilde geçeyim de sonra konuşmamıza devam ederiz. Evet. Buyurun. Debriyajı çok iyi. Yani debriyajın kavraması falan çok iyi. Hiç titretmeden çok minimal bir titreme var motorda. Ve kalkarken o kadar yumuşak gazlayıp kavrayıp kalkıyor ki. Zaten SYM'nin kalitesine ben her SYM videosu çektiğimde söylüyorum. SYM'nin kalitesini tartışmaya gerek yok. Yani dünya standartlarında motor üreten Tayvanlı bir firma. Ve şeydir SYM, Kymco da öyledir. Orijini bellidir, menşei bellidir. Yani atıyorum bir Japon markası gider Çin'de motor ürettirir, Endonezya'da motor ürettirir. SYM Tayvanlıdır. Motorunu da Tayvan'da kendisi üretiyor. Kendisi üretiyor yani parçalarını falan her şeyini kendisi üretiyor. Traction control olduğunu söyledim değil mi gençler size? Traction control, anti patinaj sistemi yani çekiş kontrol. Bilmeyenler için söyleyeyim. Çok da dengeli güzel de bir motor. Ama oturuş pozisyonu yani sele nasıl diyeyim size bir enteresan böyle <clears throat> spor bir oturuş pozisyonu var motorun üstünde. 16 beygire yakın güç üretiyor. 15 Newton metre tork, 158 santimetre küp motordan çıkan güç bu. Çok da yüksek ihtimalle 4 sübaplı, 4 valfli. Çünkü yani ciddi güç var. Yoksa normalde hani böyle 125-150 cc'lerden falan çok çıkacak bir güç değil o. Bundan çıkıyor. Biraz bak seyredin gösterge. Tamamen dijital gösterge. Göstergenin özelliklerini de göstereceğim size. Evet. Yani kanaat getirdim. Spor. Bak biraz. Ha.
Gücü mamba yılanı gibi. Neden mamba yılanı dedi de yani öyle adlandırıldığını da size anlatacağım. Çok güçlü. Çok güzel, çok güçlü. Evet, yani kesinlikle kanaat getirdim. Spor motorla scooter arasında bir yere koymuşlar bunu. Gazı falan çok gaz tepkimesi falan çok iyi. Süspansiyonunu da göstereceğim. Yani sert bir motor ama süspansiyonun konumlanmasından dolayı hiç öyle, bak şu mesela şu bak betonların arasındaki o böyle hafif kaslardan falan geçiyorum. Hiç rahatsız dahi etmiyor. Çok güzel sönümlüyor. MMBCU Mamba, Mamba. Afrika'daki mamba yılanından gelmiş gençler ismi. Kapatıyorum. Hemen kaskı çıkarıp geliyorum, bekleyin. Geldim. Hemen kısaca size teknik özelliklerini bir okuyayım. 158 cm3 tek silindirli 4 zamanlı bir motora sahip gençler. Sıvı soğutmalı. Maksimum torku 15 Nm, yaklaşık 16 beygire yakında güç üretiyor. Ondan sonra bir yandan da güneşten ekran parlıyordu. Telefondan bakıyorum. 136 kilo ağırlığında 7.4 litre benzin deposu kapasitesi var. Önde arkada lastik ölçülerine bakıyorum. 13 inç jant var. Okuyacağım size onu. Önde ve arkada 13 inç jantla gelmiş gençler. Şimdi bunlar teknik özellikleri. Daha da eğer aklıma gelirse size tanıtım sırasında diğer teknik özelliklerini de söyleyeceğim. Bir saniye müsaade ediyorum. Şu rica ediyorum. Şu bak şu kocaman sele altında bir göstereyim size. Hafif bir motor. Cüssesi çok büyük olmayan bir motor olmasına rağmen ya gel seleden başladık işte. Kocaman bir selesi var gençler. Kocaman bir sele altı bagajı var. Denedim, denedim, kanıtladım. Size de söyleyeyim. Ters yatırmak kaydı ile tam benim X-Large full face kaskımı tam tam aldı. Ama ters yatıracaksınız. Baş aşağı yatırdığınız takdirde bir tam kask alıyor gençler. Öyle bir güzelliğimiz var. Ama arka çanta demirimiz yok. Ya ben bunu şimdi scooterlarda aslında hep eksiklik olarak görüyorum. Sele de çok büyük ha. Geniş ve kocaman bir de selesi var. İki kişi böyle yayla yayla gidin. Yani scooter, insanlar scooter'ı neden tercih ediyorlar?
Eşyalarını koyabilmek için, ıslanmamak için, çünkü skuterın ön granajı vardır. Sizi yoldan gelecek çamurdan, yağmurdan, bilmem neden, ıslaklıktan korur. Ama tabii dedim ya işte bak crossover bu. Şimdi bu bir crossover segmenti olduğu için arka çanta demiri yok. Bilmiyorum SYM'nin aksesuar yelpazesinde arka çanta demiri var mıdır? Ama bunda yok gençler. Zaten amacım diyor benim diyor ben spor bir motor olma yolunda ilerliyorum. O yüzden arka çanta yok. O yüzden de çok geniş büyük bir sel altı bagajı koymuşlar. Teknik özelliklerinden kısaca bahsettim. Şimdi bak bunun beyazını gördüm. Beyazı var. Bu böyle yani bunun rengine bir isim koymak mümkün değil. Bunların hepsinde var. Bu diğer renklerde de var. Böyle simli bir boya. Açı değiştiği zaman ışığın açısı pembeleşiyor. Yani Türkçe'de şey derler ya, yanar döner. Baya yanar döner bir rengi var. MMBCU'yu, ya ben buna Mamba diyeyim. Bu MMBCU beni bozuyor ya. Mamba kullanacak sahipleri aman kırıp dökmeyin. Bunu vallahi bir daha bu boyayı nerede tutturur yaptırırsınız bilmiyorum. Sanayide aslında bir sürü yetenekli boyacı var. Yaparlar ama siz kamerada görüyor musunuz o rengin değişmesini? Yani pembeleşiyor. Yanar döner böyle beyazında da var. O çok belli oluyor. Bunda da ve mat boya. Yani dedim ya bak bunu ne diyeceğiz abi? Buna gri mi diyeceğiz? Yani bu gri renk mi? Ruhsatta ne yazacak? Herhalde gri yazacak muhtemelen ama böyle yeşilimsi oluyor. Bir değişik pembeleşiyor. Tam tam böyle alacalı, yanarlı, dönerli bir rengi var gençler. Ve şey, ismi nereden geliyor onu anlatayım size. Dedim ya ilk MMB Mamba yılanı, Afrika'daki Mamba yılanından aslında tasarımı, ön kafa tasarımı, motorun tasarımını zaten o mamba yılanından esinlenerek yapmışlar. Ve hatta daha da ileri gitmiş SYM. O yılanın derisinin üzerindeki desenleri bakayım görebilecek misiniz? Bak yan grenajlarda dalga dalga. Bekleyin gençler, ezan bitsin geliyorum. Geldim. Neden bahsediyorduk? SYM'nin çılgınlıklarından bahsediyoruz ya. İnşallah görüyorsunuzdur kameraya. Bak yan grenajların şuralarına bu mamba yılanının derisinin desenlerini koymuşlar. Yani bir tek burasında görüyorum. Bir de bu tarafında var. Bakayım inşallah açılı burada görebilirsiniz. İnşallah görürsünüz. Şu kısımları dalga dalga. Şu kısımlar dalga dalga. Resmen ben zaten bunu bir yerde okumuştum. Yani gövdesinde bile mamba yılanının desenleri var diye bir yerde okumuştum. SYM böyle çılgın bir marka. Dedim ya kalitesi tartışmaya kapalıdır ama bu kadar mesela teknolojiyi koyar, gelir bir tane Mekanik kontak koyar. Ondan sonra mesela Kenda lastikte ısrarcıdır. Bunlar yeni nesil Kenda'lar mı bilmiyorum. Yani Çin malıdır. Mesela lastiğine bir Pirelli ya da bir Michelin falan koymaz. Hazır lastiklere inmişken ölçülerini de söyleyeyim. Önde 120, 70, 13 lastiği var. Şu jantların falan güzelliğine bakar mısınız ya? Yani parlak siyah boyanmış. Bunu yani hangi çok az marka yapar. Bu kadar mesela işçilik detayları falan, bu kadar kaliteli parça kullanma işini çok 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 az markada görürsünüz. Çok da büyük bir disk koymuşlar gençler. Fren diski oldukça büyük. Yani ben motoru durdururum diyen böyle bir fren diski var. Normal piyasada satılan scooterlara göre oldukça geniş bir büyük fren diski var. Arkada da büyük fren diski var. Arka lastiğin ebadına da bakalım. O da Kenda, anlayacağınız üzere. Çeviriyorum, bak Kenda yazıyor. Ölçülerini de size okuyayım. Arkada da yine arkada 130 70 13 ebadında lastik var gençler. Ön arkanın ABS olduğunu söylememe gerek var mı? Hazır aşağı inmişken bak şu amortisörü göstereyim. Tam yatık bir amortisör var. Burada amortisör görmüyorsunuz. İşte zaten spor motora, yani o crossover olayını buralarda geçiş yapıyor. Şu tam yatık bir amortisör var ve çok güzel de sönümlüyor. Yumuşak değil ama sert de değil. Yani ikisinin böyle arasında. Hugger, tamamen kapalı bir arka çamurluğu var. Hugger. Bak tamamen kapatmışlar. Olduğu gibi. Hiç üzerinize çamur gelmesin diye. Ondan sonracığıma aydınlatmalarını göstereyim. Hatta motoru da çalıştıralım. Görürsünüz. Göstergelerin selamlaması. Ondan sonra marşımıza basıyoruz. Marş motorumuz olmadığı için sessiz çalışıyor. Dörtlerini de yakalım. Neredeydi? Bu tarafta değil mi dörtler? Güzel de bir uyarı sesi geliyor. Aydınlatmalar LED. Çok kuvvetli de sinyalleri var. Kaç tane LED var? 6'şer tane LED var sinyallerin içinde gençler. Bir de uzun kısa yapalım. Bir de uzun kısa yapalım. Göstereyim. Üstü uzun, altı söndürüyor yalnız. Bak aynı anda yakmıyor ikisini. Kısaya geçtiğiniz zaman yani ya kısa yanıyor ya uzun yanıyor. Şu arka aydınlatmalarını da göstereyim. Arka kuyruk aydınlatmaları da LED. Dedim ya sinyaller çok güçlü, kuvvetli. Ondan sonra hazır buraya gelmişken göstergelerini de bir inceleyelim bakalım. Şu dörtlerini kapatayım.
İki tane günlük sayacı var. İnşallah görüyorsunuzdur. İki tane günlük sayacı var. Ortası kilometre göstergesi, devir göstergesi. Şu üstte bak. Traction control açık olup olmadığını gösteriyor size. Onu açıp kapatabiliyorsunuz. Traction control açıp kapanabiliyor. Sağdaki düğmeden yapacakmışız. Kilometre ya da mile çevirebiliyorsunuz. Metrik ya da imperial sisteme. Bu toplam kilometre, sağ üstü söylüyorum ben şu anda. Bir günlük sayaç, pardon iki günlük sayaç yok. Bir günlük sayaç var. Bir de yağ kilometresini, yani yağın kilometresini, bakım kilometresini sayan bir sayacı var. Akü voltajı var. Bunların istediğini açık bırakabiliyorsun. Motor çalışırken de TCS bak, TCS off yazıyor şu anda ve şu ışık yanıyor. TCS off olduğu zaman ekranda sürekli sarı ışıkla gösteriyor. Motor çalıştığı zaman çalıştırayım, göstereyim. Nerede marşımız? Şimdi TCS on dedi, açık. TCS'yi kapatabiliyorsun da. Bak TCS şu anda kapalı ama sağdaki sarı TCS ikaz ışığı yanıyor. Diyor ki yani yolda giderken bak diyor TCS kapalı, traction control kapalı, haberin olsun. Yani soldaki düğmeyle traction kontrolü açıp kapatabiliyorsunuz gençler. Yani basit öyle çok renkli falan bir ekranı yok ama gerekli bilgi veriyorsun. Yol bilgisayarı da yok gençler. Onu da söylemiş olayım. Diyorum ya işte SYM yani motorun bir kısmına acayip bir teknoloji yüklüyor. Diğer taraflarında mesela göremiyorsun. Kütük kontrollerini göstereyim. Ateşleme kesici. Start stop'u açıp kapama düğmesi bu. Yani start stop'u da açıp kapatabiliyorsunuz. Marş düğmesi. Sol tarafta burada dörtlü sinyaller, sinyal, korna ve uzun kısa far. Aşağı bastığınızda da bunu selektör yapıyor gençler. Güzel aynaları var. Uzunca arkayı güzel gösteren. Yolda giderken göstereyim. Bakın şurada bir saklama gözü var. Çok enteresan bir bardak işareti koymuşlar. Görür müsünüz bilmiyorum. Bakın buraya bardak ya da şişe koyabilme imkanı tanımış size. Aşağıyı böyle hafif oyuk bırakmış ve otursun diye de mesela su şişesi, kola şişesi, bardak her neyse buraya koyabiliyorsunuz. Böyle de enteresan bir durumu var. Kontağı bastırmadan kapalı pozisyonda sola çevirsem seri açıyor. Açık olduğu için çitletmedi. Sağa çevirirsem, pardon, kapatıyorum. Bastırarak sağa çevirdiğimde de buradaki benzin deposu kapağı açıldı gençler. 7.4 litre demiştim değil mi? Depo kapasitesine. Yani benzin depo kapağı burada ve kontak anahtarını bastırarak sağa çeviriyorsunuz. Yani açma pozisyonuna getirir gibi. Onun dışında bir yedek anahtarla geliyor. Zaten üstünde burada görüyorsunuz. Ve şurada da bir şarj çıkışı var. USB şarj çıkışı var. 3.0 yazdığına göre hızlı şarjda edebilme imkanına sahipsinizdir gençler bunu. Ondan sonra cığıma sel altını göstermiştim değil mi? Gösterdim. Sıvı soğutmalı olduğunu buradan zaten radyatörü görünce anlıyorsunuz. Bak ama bu amortisör çok enteresan. Yani İşte crossover'ı böyle crossover yapıyor SYM. Çok şu mesela arka yolcu ayak peglerine bakıyorum. O kadar hafif malzemeden ve sağlam malzemeden yapmışlar ki hafif. Motor mesela çok ağır değil. Ama kullandıkları parçaları falan hem sağlamlığı hem şeyi hafifliği böyle dikkatimi çekti. Bir yandan da bu yani egzoz tarafına falan da bakmış olun. Jantların boyası falan çok güzel ya. Bakayım SYM balans yapmış mı? Çeviriyoruz, çeviriyoruz. Belki de öbür tarafındadır. Yanlış tarafından da bakıyor olabilirim. İç tarafına da yapmış olabilirler. Balans SYM eğer balans yaptıysan 10 üstünden 10 vereceğim sana. Bakıyorum, bakıyorum. Herhangi bir balans kurşunu burada görmedim. Bakayım önde görecek miyim? Eğer balans yaptıysan 10 üzerinden 10. Balans yapmadıysan 10 üzerinden 9,5. Yok. Evet, bir balans kurşunu görmedim. Demek ki balans yapmamışlar lastikleri. O da bir kalite göstergesidir gençler. Yani lastiklere yapılan balans. Bak şu kısımlar falan hep kapalı. İçeri su girmesin diye yani. Mesela Çin menşeli birçok motorda oralar açıktır. Özellikle şu dip taraf açıktır. Oradan içeri kablolara, soketlere su girer. Bak bunu tamamen kapatmışlar. Yani gir suya gir, yıka rahat rahat. Çok ama basınçlı suyla yıkamayın yani. Buralar açık. Bu motorun bu enjeksiyon kısmı falan olduğu gibi açıktı. Oralara falan çok fazla su sıkmayın. Başka neyimiz var? Sel altını gösterdim değil mi? Gösterdim. Şu acaba şunlar yanıyor mu diye bakıyorum, yanmıyor. Bunlar etiket, parlak etiketler. Dedim ya MMB Mamba yılanının kısaltılmışı, C crossover, U da unique yani kendine özgü, nevi şahsına münhasır demek. Çok güzel bir motor. Spor motor yalnız bakın onu söyleyeyim. Yani spor kullanacaksanız hızlı kullanayım, biraz da güç olsun ayaklarımın altında diyorsanız SYM Mamba bence sizin için çok çok iyi bir seçenek olacaktır ve kalite, yani tartışmıyorum bunu. Uzun yıllar gönül rahatlığıyla kullanabileceğiniz bir markadır SYM gençler. Yani işçilik detayları falan, şu farları güzel ya, bakın işte bak beraber. Zaten bu videoların amacı size motorları yakından tanıtmak. Hani ben motoru alıp da bir hafta kullanıp her şeyini didik didik öğrenip size anlatmıyorum. Ben de sizinle beraber görüyorum birçok şeyini. İlk kez biniyorum üzerine. Siz yakından görün diye çekiyorum ben bu videoları. Yani motorun kalitesi neymiş, parça kalitesi orasında ne var, bu özelliği ne, şu ne, bu ne diye onları yakından görebilin diye yapıyorum bu videoları. Yoksa başka da bir amacı yok gençler. Bu zaten benim hobimdir. Bilen bilir. Evet.
Kaskı kafama geçireyim. Tekrar yola çıkalım. Tezak motora doğru giderken son birkaç fikrimi de sizlerle paylaşayım. Bekleyin, geliyorum. Bak bir şeyi size söyleyeyim. Orta sehpadan o kadar güzel inip çıkıyor ki, yani çok ağır olmamasından dolayı orta sehpanın pozisyonunu, konumunu çok iyi ayarlamışlar. Mesela bazı benim gibi böyle kas yapısı zayıf insanlara zor gelir. Hele ağır motor onu kaldır, böyle arkayı kaldırmak zorunda kalırsın. Bunda o yok. Bu çok rahat sehpaya oturan birisi. Sele çok alçak değil demiştim. Bak ben 1.75 böyle hafif parmaklarım üzerinde duruyorum. Bu da size bir fikir versin gençler. Kontağımızı bir kere çevirdik. Selamladı. Olmayan marşımıza basıyoruz. Sessiz çalıştırmalı olmayan marş. Kalkıyor. Kalkar kalkmaz zaten ABS ışığı sönüyor. Yaklaşık 10 kilometrede falan ABS ışığı da sönüyor. Şu anda traction kontrolde açıkmış. Şöyle tekrar biraz hızlanmasını da siz de görün istiyorum. Şuradan yavaşça inelim. Dengeli, yumuşak. Yani hem de çok derli toplu, sert demeyeceğim, çok derli toplu bir motor. Hem de çukuru kasisi falan çok güzel sönümleyen bir motor. Şu yol ağzını geçince bak bir hızlanmasını görün. Yani nasıl diyeyim size, deli oğlu deli. Ben gazı daha öyle yarım falan açtım. Deli oğlu deli bir hızlanması var motorun. Tabii ki 130 küsür kilo motor, 16 beygir 15 Nm tork sonucu da bu oluyor işte. Frenleri size zaten şeyi gösterdim. Çok, çok dengeli, güzel duruyor. Size diskleri gösterdim. Büyük diskleri çok güzel durduruyor motoru. Yani çok kuvvetli, dirençli frenleri var Mamba'nın. Ha ben neyini sevmem? Ben rüzgar yemeyi sevmem. Önde camı yok ama dedik ya, spor motora geçiş crossover olduğu için de bu motoru kullanan o rüzgarı yiyecek kardeşim. Şansınız yok. Dikkatlice geçelim. İnşallah okulun kalabalığı bitmiştir. Bir yandan da böyle bak kafamı eğiyorum ki siz görün diye göstergelerini. Rahat okunuyor göstergeleri. Şu anda güneş altında olmama rağmen çok rahat okunuyor. Yani rakamlar, her şey çok rahat okunuyor. Sinyalimizi verelim. Sinyalin de çıt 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 uyarısı var. Çok rahatsız etmiyor o ses ama sizi uyarıyor. Bak sinyali açık bıraktın ya da açık diye uyarıyor. Bazı motorlar da çok büyük bağırır o. Yani ciddi bağırır. Yanından geçerken duyarsın. Bunda öyle değil. Bunda senin duyacağın kadar açmışlar. Gençler fiyat vermiyorum. SYM'nin internet sitesinde zaten fiyat listesi var. Lütfen sym-tr .com'a gidin. Orada fiyat listesini zaten göreceksiniz. Biliyorsunuz motosiklet piyasasını takip edenler genelde her ay böyle ufak ufak ya da <laughs> orta ölçekli zam geldiğini bilirler. O yüzden bu video 2 ay sonra seyredildiğinde hiçbir anlamı kalmayacaktır söyleyeyim. Tekrar Tezak motoru da şöyle geri dönmüş olalım. Frenleri çok tatmin edici. Gücü, kalkışı, hızlanması çok çok tatmin edici. Güzel. Diyorum ya, bak bir daha söylüyorum. Kalite isteyen, özelliği olsun, kendine has olsun diyen, spor biraz da spor motosiklete binmek istiyorum. Benim için arka çanta çok önemli değil ama güzel kaskımı koyabileceğim bir sel altı bagajı olsun diyen, parça kalitesi ne bileyim beni sürekli tamirciye, servise götürmesin diyen bu motoru tercih edebilir gençler. Dragon'un abisi. Şimdi Dragon'la onu da söyleyeyim. DRGBT Dragon'la bunun motor hacimleri aynı. İkisinde de 158 cc motor var ama bunun güç verileri ona göre bir tık daha önde. Yani bu biraz daha güçlendirilmiş bir motor. DRG'ye göre, Dragon'a göre. Gençler, Tezak Motor'daydım bugün yine. Benim artık evim oldu ya Tezak Motor. Bugün SYM'nin Mamba yılanıyla birlikteydik. MMBCU yeni bir segment, crossover segmentinde. Size dilim döndüğünce gördüğümü anlatmaya çalıştım. Lütfen eleştiri yapmayın aşağı yazıp da sen motoru bilmiyorsun, tanımıyorsun da falan diye. Evet tanımıyorum. Sizinle beraber tanıyorum ben bu motoru zaten. Beraber bakıyoruz. O yüzden de kafasına detaylı inceleme yazmıyorum zaten. Değil mi? Bir tur attım diyorum. Yani bir iddiada da bulunmuyorum bu detaylı incelemedir diye. O yüzden bir ara bir video çekip bir içim dökeceğim de neyse. Bu bir tanıtım videosuydu. Yakından tanıyın istedim motoru. Benim amacım bu gençler. Bugünlük de böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda elimi değiştireyim. Görüşmek üzere.